A B D Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Ukrayna'ya gönderilen sekiz yüz milyon dolarlık yardım kapsamında obüs toplarının bölgeye sevk edildiği ifade edildi. Savunma Bakanlığı yetkilisi, Ukrayna ordusunun Mikolayiv yakınlarındaki bir kasabayı Rusya'nın elinden aldığını, bu kasabanın nasıl alındığına dair net bilgileri olmadığını söyledi. A B D Başkanı Joe Biden'ın Amerikan ordusunun stoklarından silah sağlanmak üzere Ukrayna'ya verilecek sekiz yüz milyon dolarlık yardımın bölgeye sevkinin sürdürüldüğünü dile getiren yetkili, "Son yirmi dört saat içinde dört uçuş daha yapıldı ve bu uçuşların bir kısmında obüsler de vardı." dedi. Yetkili, gelecek yirmi dört saatte de A B D'nin bölgeye obüs toplarını götürecek ek uçuşların yapılacağını belirtti. Ukrayna'nın dışında Ukrayna askerlerine obüs toplarına yönelik eğitim verilmeye başlandığını bildiren yetkili, "Bu eğitimin bir hafta süreceğini bekliyoruz. Eğitilen Ukraynalı eğitmenlerin sayısı elliden biraz fazla. Bunlar obüslerin nasıl kullanıldığını öğrenecekler ve Ukrayna'ya dönüp kendi askerlerine öğretecekler" ifadesini kullandı.